Tanı ve tedavideki başarı salgını kontrol altına aldığımızın kanıtlarıdır. Artık salgın yönetiminde güncel politika ve uygulamalarımızda bazı değişikliklere gidebiliriz. Şimdi yine altını çizerek ilave etmek istiyorum. Şu anda koronavirüsle mücadelemizin ikinci döneminde yeni dönemin ilk günlerindeyiz.
Normalleşme sürecinin konuşulduğu bu günlerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son verileri açıkladı. 7 Mayıs tarihine ait Türkiye'deki koronavirüs vaka ve vefat sayısı açıklandı. Bakan Koca'nın paylaştığı verilere göre Türkiye'de 1977 yeni vaka tespit edildi. 57 kişi ise hayatını kaybetti. İyileşen sayısı 4782 oldu ve toplam iyileşen sayısı 82.984 oldu. Düzce'deki vakalarda ise yükselme görüldü. Günlük test sayısı artarken vaka sayısı da artmaya başladı. Son verilere göre 24 saat içinde 7 pozitif vaka tespit edildi. Böylelikle il genelindeki vaka sayısı 227'ye ulaştı. Bu arada 98 kişi de iyileşerek taburcu edildi. 10 Mart tarihinden bu yana il genelinde 7 kişi hayatını kaybetti.